Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, aşk ve paranız bol olsun. Güzel bir gün, ay, yıl, haftalar, seneler <laughs> diliyorum tabii ki. Güzel dilediğimiz her şey önümüze düşsün ya. İyi dileyelim, iyi olsun deriz ya. Kötüleri de düşünmeyelim lütfen. Hep iyi şeyler düşünelim. Bugünkü falımızda neler var arkadaşlar? Hemen açıp bakmak istiyorum tabii ki. İş ve para konularında bir malla alakalı sıkıntı öncelikli konumuz. Yaşlı bir kişi var karşınızda sizin. Sarıklı cübbeli gibi duruyor böyle. Geçmişten beri tanıdığınız bir kişi aslında bir mal ya da para konusuyla alakalı size bir haber vermiş. Bu vermiş olduğu habere şaşırmışsınız yalnız. Sizi birileri bir mal ya da para konusunda uyarmış aslında. Eskiden de tanıdığınız bir kişi. Aslında bu aralar aldığınız haberlerde geçmişten böyle hani sanki emek verdiğiniz mevzularla alakalı haberler duymuş ya da duyacaksınız. Çok yakın görünüyor. İlahi yardım söz konusu arkadaşlar. Burada sarıklı dede var direkt olarak. Şimdi söylemeyeyim dedim ama. Parasal konularla alakalı şurada bir ay içerisinde ilahi bir yardım, bir miras vardır. Bir yerlerde bir şey vardır dedenizin, amcanızın. Yani burada ortaya çıkacak bir mevzu var. <clears throat> Bu mevzunun ortaya çıkmasıyla birlikte bir rahatlama yaşayacaksınız. Genişleyen bir bereket yolunuz var. Sırtınıza aldığınız yükleri sanki dönüp sırtınızdan indiriyorsunuz, ortaya atıyorsunuz görseli var. Yani sıkıntılardan kurtulma, bir şeyin aydınlanması, hayal ettiğiniz ama olmaz dediğiniz bir şeyin olması olarak bile değerlendirebilirsiniz. Burada kontrolsüz giden para konularının ya da iş konularının 1,5 ay içerisinde kontrol altına alınacağı görseli var arkadaşlar. Hani sırtınızda bir çuval düşünün. Bir şey oluyor. Oh diyorsunuz, sırtınızdaki çuvalı böyle alıp bir boşluğa atıyorsunuz. Öyle düşünün. Ve bu çuval da sıkıntı dolu. Hani bu sıkıntıları böyle attığınız bir görsel var. Her şey tabii ki böyle süt liman olmuyor. Burada şöyle güzel bir rahatlama, genişleyen yol var ama tabii ki arkası arkasıya gene 3 mevzu önünüzü tıkamış bir karar verme aşamasında da olacaksınız. Yani bir şeylerden kurtuluyorsunuz parasal ve iş konularıyla alakalı. Fakat iki yerden haber, bir yerde de tıkalı kalmış bir mevzuyu çözmeye çalışacaksınız. Şimdi söyleyeceğim biraz size uzak gelebilir ama bu konularla alakalı özellikle bu iki haberin size ulaşması ve bu tıkanıklığın ortadan kalkması için 2024 Mart ayını beklemek zorundasınız arkadaşlar. Ne yazık ki çok inat ediyorsunuz. Çok artık bitsin gitsin dediğiniz mevzular sırtınızdaki çuvaldan hariç konular önünüze çıkacak konular olarak çıkıyor. Hatta belki şu an bunları farkında bile değilsiniz ama 3, 2 yerden haber, parayla alakalı bir haber ve bir tane de tıkalı kalmış bir mevzu ki o mevzuda da 8 ya da E harfi var. Bunlarla alakalı bir süreciniz olacak. Burada bir hesaplaşma durumu da söz konusu, davalık olma durumu söz konusu bile olabilir. Karşılıklı anlaşmaya, uzlaşmaya çalışıyorsunuz çünkü sanki burada. Ve bu süreçte Mart görsellerinde çıkıyor. Eğer ki bugün beni dinleyenlerden 2-3 aydır olan bir davanız varsa o da Mart'a kalır arkadaşlar. Sonuçlanması. Sonuçları hayrıma mı derseniz evet derim, hayrınıza. Biraz böyle boş boş konuşmalar olacak ama olsun. İlişkilerde bugün neler var? Baş tacı eden bir kişi var size. Ama bu kişi bir erkek. Biraz bireysel gireceğim ama bu kişi sanki size değer veren, sizi başında tutan bir baba görsellerinde çıkıyor aslında. Sağlık sorunları var ama arkadaşlar biraz. Süreye bağlı bir sağlık sorunu var. Bir şeylerle ilgilenmiyor. Geride bırakmaya çalışıyor. Ona dikkat edin. Ona dikkat edin dedim ama 3 aydır da bu mevzuya dikkat edilmemiş görünüyor. Artık bir önünü almanız lazım. Şimdi direkt ilişkilerden çok babanızla alakalı bir mevzuyu elinize almanız lazım arkadaşlar. Hele ki 3 aydan beri yani atlatılan bir mevzuysa kanca var orada, dikkat edin. Yani kanca demek aslında burada çözülmeyen bir mevzu var. Eğer bu mevzu çözülmemeye devam ederse bu kanca size geçer, canınızı acıtır demek oluyor. Aile içerisinde dengeyi var bence ya. Yani bugünkü falımızda ben böyle evet bazı karışıklıklar olabilir. Çevresel karışıklıklar, çocuğunuzla alakalı karışıklıklar olabilir ama esas mesele baba görselinin bir sağlık sorununun önüne geçilmesi olarak değerlendiriyorum. İlişkilerde bence denge var. Herkes sonuçta tamam, biraz üzgünsünüz <laughs> kabul ediyorum. Biraz da mutsuzsunuz, onu da kabul ediyorum ama çok da değil ya. Hani bir aldatılma yok en azından. Bir huzursuzluk yaratacak bir ortam yok. Ufak tefek sorunlar var. Biraz dengesizlik var dediğim gibi işte. Bir taraftan bir tarafa kontrol geçtikçe bir taraf <laughs> zıplıyormuş gibi bir görsel de var aslında ama olsun, onları da bence sıkıntıdan saymayalım. Direkt tabağımıza bir geçelim bakalım ne var tabağımızda. Buradan çünkü çok silik konularla ilgili kafanızı yorduğunuz çıkıyor arkadaşlar. Her konuya da lütfen dertlenmeyin artık. Yani biraz kendinizi rahat bırakın. Bakın neler neler geliyor. Yarına çıkacağımız belli değil bu hayatta. O yüzden biraz günü bırakın lütfen. Biraz akışta kalın. Biraz sakinliğe, huzura kendinizi açın. Ben burada bu akarken bari biraz <laughs> konuşayım.
Biz insanlar olarak bir sınavda olduğumuzu unutuyoruz. Yarınımızın olmadığını unutuyoruz. İnsanlarla her didişmenin ruhumuzdan bir parçayı kopardığını unutuyoruz. O kadar çok unuttuğumuz şey var ki sadece amaçlarımız yiyip içip iş yapıp çalışmak olmuş. Biraz bu konularda hani yaş ilerledikçe, kemale erdikçe evet ya falan diyoruz ama gerçekten ruhumuzu besleyen insanlarla birlikte olmak çok önemli. Değer verdiğiniz, önemsediğiniz insanların da aslında değerini o anda bilmek gerekiyor. Hayırdır inşallah diyelim. Nereden haber bekliyorsunuz? Sağlık konularıyla. Bak şimdi burada sessiz konuşmak istiyorum ama. Bugün beni dinleyenlerden arkadaşlar. Kanser tanısı konmamış ama biyopsi mi otopsi mi ne bir şey deniyor. Biyopsi zannedersem. Sonucu bekleyen birisi varsa ters köşe yapacak bir sonuç var elinizde. Biraz kötü gelebilir. Mücadele gerektiren bir süreç görünüyor. Demek istemezdim ama söylememiz gerekiyor. Burada bakın mücadele ettiğiniz ve bu konuda mücadele ederken de baskı aldığınız görselleri de var. Yani eşiniz ya da sevdiğiniz bir kişi mücadelenizde size daha çok mücadele etmeniz adına baskı yapacak. Aslında keşke olmasa diyeceğim. Çünkü biraz akışta kalabilseniz keşke. Kafanızın arkasında bir şişlik görseli var çünkü burada. Hani çok da fazla burayı konuşmak istemiyorum ama şöyle 2 ay sonunda bir mücadeleye gireceksiniz ve burada görsellere göre 3-4 ay ve akabinde de devam edecek bir mücadele haliniz var. İş ve para konularında belinizi büken bir kişiyle karşılıklı çatışmanız olabilir. Bir alacağın alınmamasından ötürü yaşanabilecek bir kavga bir ay içerisinde mümkün olabilir. Ama bu alacağınızı bu kişiden alamazsınız. Kaçak, göçek, hatta parası olmayan bir kişi olarak görünüyor ne yazık ki. Şimdi böyle sağlık konuları falan çıktığı zaman söylemeyeyim diyorum ama kural bu. Söylemem gerekiyor arkadaşlar. İyisi kötüsü her şeyi söylemekle yükümlüyüm diyerek bu işe girdim. Vallahi hakkını vermem lazım. Gördüğüm tabii ki iyi şeyler hayatımıza ışık tutsun, yolumuzu aydınlatsın ama kötülerle de mücadele ederken en azından 3 aşağı 5 yukarı da önümüzü görmekte fayda var. Ben her zaman söylüyorum, fallar bize ışık tutuyor. Bu ışığı görmek ya da görmemek bizim elimizde. Sadece fal değil tabii ki, birçok mevzuda yukarıdan bize güzel ışıklar geliyor önümüze ama bunları görmek mesele. Bugünkü falımızda da çıkanlardan iyi olanlar önümüze ışık tutsun. Sağlığımız, sıhhatimiz, keyfimiz bol olsun tabii ki. Kötüleri de evrene gönderelim. Ama işaretlerle alakalı da önümüze ışık tutmasını da lütfen dileyelim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sonu biraz <laughs> kasvetli olabilir ama faldır diyelim. Geçelim isterseniz bugün için. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.